Merhaba sahip. Şunu bir gönder de neşemiz yerine gelsin.
Neşemiz yerine gelsin diyorsun ha? Al o zaman.
Oradan camın arkasından artist yapma bana. İyi. Anam kulağım kaşındı. İyi. İyi. Bak bir de benim taklidimi yapıyor ya. Gel bakayım. Dipsiz kuyulara atsaydın topu boncuk. İyi, çok ileri gitmiş. Anam daha da ileri gitti. Ey Allah'ım bir giremedim ya. Heh. Evin anahtarı buradayım. Şunu alayım da. Anam. İyi, iyi. Vallahi kafa üstü çaklıyordum ha. Neyse şunu alayım da gece geç saatte gelirsem kapıda kalmayayım. Demek kapıyı kapatırsın sen. Şöyle ittirdim beni. Ver elini mutfak. Ben buradan masanın üzerine atlayabilir miyim acaba?
No, no, no creo que quiera saltar hasta allá.
Ne oldu? Bence atlarım vallahi.
No, no va a saltar.
Dur bakayım. Hop. Şu yoğurdun tadına birazcık da ben mi baksam acaba anam?
Sakın! Oğlum ne yaptın ya?
Pardon.
Hadi gel bakalım.
Hadi gel bakalım. Senden korkan senin gibi olsun. Gel bakalım. Asıl sen gel. İyi gelsene. Ne oldu? Korktun mu? Yaklaşsana.
Tosuncum görüşürüz.
Görüşür müyüz? Bence görüşmeyiz. Hadi güle güle.
Tosun açar mısın şu kapıyı? Burası ne olacak peki?
Anam iyi, orası açık mıydı ya? Kaç oğlum kaç. Aa, sen top mu aldın bana? Bayılırım toplara vallahi. Bir kafa. İyi, futbolcu olacak kediymişim yemin ediyorum ha. Gel bakayım buraya anam. Bana demek hareket çekersin ha. İyi, sen futbolcu değil de kaleci mi olsam acaba? Bak nasıl tutacağım şimdi.
Yakala!
Yakala mı? İyi, ne bu? İyi, ne bu bana? Söyleyin, top mu bu, ne bu?
Fare!
Nasıl? Fare mi? Acaba farelerin de bir dokuz canı var Allah'ım yarabbim. Kaç kere vurdum ölmüyor bu fareye. İyi, ölsene artık. Oğlum sen de laftan anlamaz bir fare misin? Çekil git şuradan.
Oy, ne oluyor ya? Niye ben gidiyormuşum? Sen çekil git. Önce ben geldim bir kere.
Ölmek için çok gencim. İyi, lütfen kedi kardeş. İyi, bu seferlik bir kıyak geç. İyi, görmezden gel beni lütfen. Ölmek istemiyorum.
Sahip ölmek için çok gencim diyor. Affetsem mi acaba?
Bence de affet affet. Oy anam.
Hadi kaybol bakayım.
İyi, bu iyiliğini ömrümün sonuna kadar unutmayacağım kedi kardeş. Kaçma. İyi, yakaladım seni.
Kolaysa gel de yakala.
İyi, buraya çıkamayacağımı zannettin değil mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, evet çıkamayacağını zannettim. Nasıl çıktı ya?
İyi, ben de nasıl çıktığımı bilmiyorum ama iyi, burada birazcık anam iyi durması zormuş ya. İyi, neyse. İyi, gelelim asıl meselemize. Gel bakayım buraya.
Acaba bunu iki yetişkin insan gibi konuşarak mı halletsek ne dersin?
Sen onu mamalarımı yemeden önce düşecektin. Şimdi elimden kimse kurtaramaz seni. Gel bakayım.
Biraz fazla koymuşum galiba canım. Onu birazcığını alayım ben.
Hiç de fazla falan değil, bırakır mısın?
Birazını da biraz sonra yersin oğlum.
Ya ayakta olmaz.
İnat etme, mide spazmı geçireceksin.
İyi de benim spazm benim, sana ne ya Allah aşkına. Şuraya çaktım mıydı? Anam, o da ne sahip ya, bıçak mı? Anam, iyi, ne oldu? Girdi mi? İyi, gerçekten girdi mi? He, girmemiş.
Sanırsın evde aslan besliyoruz. Şunun tipine bir bak.
Yapma.
Ne yapacağını biliyorum, sakın yapma.
Allah Allah, ne yapacakmışım? Sadece bakacağım herhalde, değil mi?
Sakın yapma dedim değil mi?
Oy.
Yaptığını beğendin mi şimdi?
İyi, vallahi böyle daha zengin durdu sanki. Kedi miyim, sinek avcısı mıyım anlamadım ki. İyi, gördüm. Tamam, yaklaştım biraz. Nereye gitti bir dakika. Heh, gördüm. İyi, iyi. Kafesi getirin. İyi, kafesi getirin. Kahvaltıya oturmadan bana bir yaş mama koysaydınız da. Anam, iyi, bu da neydi? Demek pizza yediniz he. Koca pizzayı bitirdiniz. İyi, ne olsun. İyi, o benim hakkım. İyi, bırak. İyi, bitirmişsiniz hepsini. Bu benim hakkım. Bırakır mısın? En azından bir dilim insan bana ayırır değil mi? İyi, bırak. İyi, hayatta vermem. Ölsem vermem. İyi, sakın. İyi, sakın. Vermem dedim. Bırakın. Böyle ellerimi kaldırdım. Bana bak dedim Deli Cemil.
Sonra kaka sonra.
Bir dakika. Sen dedim Deli Cemil sen. İyi, ben de minnak surat tırmığım bir kere.
O ne dedi peki?
Böyle ayağa kalktı bana bir yapıştırdı.
Hadi canım.
Vallahi kanka şöyle seriye bir bağladı. Evin yolunu zor buldum. Baba mı dedi o? Kanka baba saati galiba.
Baba saati mi? Allah Allah. Sahip nerede? Nerede sahip?
Baba dedi kayboldu ortada kanka. Anam iyi, bu da ne?
Ne diyor ya?
Battaniye canlandı.
Görüyorsun değil mi?
Neyi görüyor muyum?
Kedileri diyorum.
Görüyorum.
İyi bak.
Neyine bakacağım kanka? Söylesene.
Özgürler.
Aynen özgürler.
Bizim de kendimize bir yol çizmemiz lazım. Anlıyorsun değil mi?
Sokak kedisi mi olalım onu mu diyorsun? Ne güzel oynuyorlar değil mi? Neden sustun?
Düşünüyorum. Bugün bu evden kaçmalıyız, anlıyorsun değil mi?
Evet.
Aynen.
Özgürlük için. Gönder gelsin bakalım. Sen daha Deli Cemil'i tanımamışsın. Gönder. Nasıldı baba?
İn aşağıya da göstereyim gününü sana.
Şahin sen de yakalayamazsın beni.
Yakalayamam mı? Hakikaten ha, nereye gitti o ya? Biraz önce indi aşağı, nereye gittin?
Bir dakika ne oluyor ya? Ben onu ne güzel kulak memesi kıvamına getirmiştim.
Kanka bu yöntemi buldun. İyi, iyi oldu vallahi. Hiç sahibe falan ihtiyacımız yok. Birlikte oynarız işte.
Yalnız süren doluyor, biraz sonra da ben oynayacağım he. Bak köpecik, kimle uğraştığının farkında değilsin ha.
Kimle uğraşıyormuşum anam?
Tanışalım, benim adım Deli Cemil.
Çok da taze balıkmış ha valla. Anam, anneciğim, balık canlandı.
Hani kırmızı balığımı görmemiştin?
Aa, orada mıymış?
Yalan söyleme, sen sakladın değil mi bunu buraya? Bu kadar gezdiğimiz yeter, eve gidelim de birazcık yemek yiyelim.
Yemek mi yiyelim? İyi bence de.
Evet, A harfini öğreniyoruz. Şöyle A.
Ama nasıl yani ya?
Bir de şöyle B yapalım.
Nasıl be ya? Bu kadar uzun harf mi olurmuş?
Heh.
Bırak! Dalga geçiyorsun. Allah'ım yarabbim. Şu kız bir an önce büyüse de biz de şu çizme boyama işlerinden kurtulsak. Şunun tipine bak. Çok da tatlı bir şey canım. Bir şey de diyemiyorum ki.
Bakalım bundan sonra nasıl dışarı çıkacaksın?
Aha, fikrim geldi. Niye o kadar zahmetlere girdin ki? Ben çıkmak istedikten sonra illaki bir yolunu bulurum. Şurada şöyle kendimi dışarı çıkardım mıydı? Yalnız buradan çıkabilmek için birazcık kilo vermem lazım galiba anam. Hadi yavrum başarabilirsin. Hop. Gözümden kaçtı zannetme. Sen kaç zamandır su içmiyorsun bakayım? Su sağlık demektir. İyi, birazcık su iç bakayım şuradan.
Yok artık, daha neler o. Balon hareket mi ediyor, bana böyle geliyor. Evet, hareket ediyor.
O kadar heyecanlandım benim.
Oğlum ne yapıyorsun? Aklımı yerinden çıkardın ya.
Sen de amma tırsıkmışsın ha, hemen aklın yerinden çıkıyor. Balonum ne arıyor acaba senin yatak odanda? İyi, ben bunu alıp gidiyorum.
Kabus gibi gece gece çöktün üzerime.
Hadi iyi geceler. Neymiş efendim, dışarı çıkamazmışım. Neyse, şunlar televizyon izliyorken ben şuradan arkadaşlarla Roblox oynamaya kaçayım.
Ne düşündüğünü biliyorum, sakın.
Ona sakın buna sakın. Yapacağım işte, bana ne?
Yapma dedim. Bak ya.
Ne oldu öyle ters döndü diye? Bana bak örümcek adam. Bu eve nasıl girdim bilmiyorum ama bana bak, nereye gidiyorsun? Bir şey konuşuyorum seninle. Seni kulağından yakalayıp camdan aşağı atmaz mıyım ben? Ben öyle bildiğin kedilere benzemem. Gel bakayım. Kanka ben markete gidiyorum. Bir şey istiyor musun marketten?
Bir tane balık kraker al bana.
Zaten bir şey alma deseydi şaşardım. Anca balık kraker al. Param var mı diye sormuyor bile. Ay canım benim, beni sevdi mi sen biraz önce? Allah Allah. Sevsene.
Neler oluyor burada bakayım? Şişt, ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde mi he?
Ne mi yapıyoruz? Senin köpeğini besliyorum, ne olacak? İyi.
Köpeğimi mi besliyorsun?
Al bakayım şapşik. İyi, bir tane daha vereyim, doymamışsındır sen. Tut yakala.
Sağ ol kanka. Yalnız şapşik demezsen sevinirim.